Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Grow a Garden'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Oyuna yeni bir güncelleme gelmiş. Birazdan hemen onu da inceleyeceğiz. Fakat ondan önce şöyle bir yeni meyvelerimi size göstermek istiyorum. Video dışında şöyle gördüğünüz bakın yeni meyveler elde ettim. İşte bakın burada Dragon Fruit var. Geçen videoda bulamadığımız. Mesela bir toplayalım bunu da. Şöyle Dragon Fruit'imiz vesaire var. Bu arada oyuna yeni bir şey eklendi. Gördüğünüz bakın meyveler buz tuttu. Bu ne hemen hızlıca söyleyeyim. Bildiğiniz üzere bu oyunda meyvelerin daha hızlı büyümesi için yağmur vesaire yağıyordu ve kar da yağabiliyordu. Eğer karla buz aynı anda yağarsa bu meyveler buz tutuyor gördüğünüz gibi bakın. Mesela buradaki kaktüsün buz tutmuş. Şöyle bir gidip bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu arada video dışında bana takipçilerden para hediye edenler oldu. Şu an gördüğünüz bakın dört yüz milyon param var. Şöyle bakalım stokta bir şey var mı? Kokonat var da çok işimizi görmez. Şöyle ben şu donmuş meyveyi bir satmak istiyorum bakalım. Burada aynen. Hatta donmuş ejderha meyvem var. Mesela bunu bir satayım. Bakın bu bayağı para eder herhalde. doksan bin etti. Yani çok da etmedi ama yani şu anki parama göre çok etmedi ama eskiden bayağı bayağı işime yararmış. Bir de arkadaşlar görün bakın burada bir mango meyvem var. Bu mango meyvesini de yeni ektim. Video dışında ekmiştim. O da büyüdü. Görün bakın böyle buradan mangoları toplayabiliyorum. Bir de arkadaşlar burada K C Dev'in bize hediye ettiği bir mushroom meyvesi var. Bu meyve yeni eklendi oyuna ve şu an oyunun en nadir meyvesi. Şöyle hemen Seed Shop'tan göstermek istiyorum. Görün bakın en nadir meyve. Yani üzümle aynı nadirlikte de mushroom yeni eklendiği için herhalde daha öndedir. Şöyle gördüğünüz bakın ben onu da bir almak istiyorum. Görün bakın burada collect çıkıyor. Bunu aldım. Bu havuç gibi abi böyle satabiliyorsunuz. otuz bir kilo. Bakalım ne kadar para ediyormuş. Yani satmayacağım ama bakalım ne kadar para ediyor. Onu da öğrenmiş olalım. Şöyle abi fiyatını sordum. iki yüz otuz iki bin ediyormuş. Baya baya iyi. Şöyle abi bunu şunu favorileyelim de yanlışlıkla vesaire satmayalım. Bu arada envanterim gördüğünüz bakın baya baya karışık. Burada garip garip meyveler var. Bir de oyuna yeni bir şey daha eklendi. Şimdi bakın normalde bu meyveleri bildiğiniz üzere taşıyamıyordunuz. Mesela benim kaktüsüm buradaydı ama bu videoda buraya geldi. Nasıl mı geldi? Hemen onu anlatayım. Şöyle görün bakın nerede o? Bakın Trowel adında bir şey eklendi. Görün bakın yirmi üç tane var benden. Bu Trowel ile arkadaşlar görün bakın istediğiniz meyvenin yerini değiştirebiliyorsunuz. Mesela bu Dragon Fruit'e bastım. Gördüğünüz bakın mesela dur yapamadım. Şöyle bu Dragon Fruit'e bastım ve görün bakın şu an mouse'um nereye giderse oraya geliyor bu Dragon Fruit. Mesela ben onu şuraya koydum ve gördüğünüz bakın Dragon Fruit'imi artık buraya taşımış oldum. Şimdi ise abi asıl olan şu event'e gelelim. Şöyle görün bakın bu ortaya bir şey geldi. Bir yaratık gibi bir şey geldi. Bu diyor ki bana en az sıfır buçuk kilo eden bana bir domates bul. Şöyle hemen bakalım bende var mı üstümde? Evet var var. Evet bir tane var. Şöyle bakın sıfır nokta altmış beş kilo ediyor. Ben şimdi gideceğim bunu buna vereceğim. Şöyle bu meyveyi ver dedim. Ve görün bakın meyveyi yedi. Sonra meyveyi yedikten sonra bana bir tane seed paketi verdi. Hemen şu seed paketini açalım. Görün bakın buradan Legendary, işte Rare. Aa Mystic geldi. Abi Mystic geldi. Dur dur. Aa tekte Mystic çıkardım. Bir dakika. Patlıcan çıktı. Abi bu çok nadir herhalde. Çünkü ya da Mystic nadir miydi ya? Divine'ın bir altıydı herhalde. O kadar da nadir değildi. Ama bir bakalım burada satılmıyor benim bildiğim patlıcan. Aynen görün bakın burada yok. Sadece paketten çıkabiliyor. Şöyle patlıcanı ekmek istiyorum. Bakalım nereye ekelim? Şuraya ekelim. Bu arada K C D'de bir tane patlıcan varmış. Şöyle bakın bize patlıcan hediye etti. Şöyle gözüküyor. Ben kendiminkini de şöyle bir sulamak istiyorum. Aynen tamam. Şöyle sprinkler'lar var. İşte Godly Sprinkler var.
Bakın mesela bunu da video dışında almıştım. Bu Godly şu an. Ve bu baya baya hızlandırıyor. Şu an yüzde üçte gördüğünüz gibi. Benim şeyim nerede ya? Benim bir sürü su kabım vardı. Bu arada Easter Event'ten kalma çikolata sprinkler'ı da var. Bunu koyduğunuz zaman da koyduğunuz şeyin fiyatını baya baya arttırıyor ama şu anlık kullanmayacağım. Çünkü bu bir daha gelmeyecek bir şey. O yüzden kalsın istiyorum. Görün bakın patlıcan da hıp hızlıca büyüyor. Şöyle ben gidip bir görev daha alacağım abi. Bakalım bu sefer ne isteyecek. Şöyle geldik yine canavarımızın yanına. Ne diyor? En az sıfır nokta üç kilo olan bir neydi? Çilek. Çilek bul. Aynen çilek bul. Abi çilek yazdım arama yerine. Strawberry. Bende vardır kesin. Aynen sıfır nokta otuz beşlik var. Hemen gidip bunu da vereceğim. Bunu al diyorum. Gördüğünüz gibi yedi ve bana yine mi aynı paketten verecek? Yine aynı paketten verdi. Eğer bu canavara elli tane meyve verirseniz gördüğünüz bakın elli tane meyve teslim ettiğiniz zaman size premium seed paketi veriyor. Burada da premium seed paketi var. Gördüğünüz bakın iki yüz Robux değerinde. Bundan çıkabilecekler de burada yazıyor. Bizde olan bu basic olan. Bu arada patlıcanın şansı yüzde on altıymış premium'da. Herhalde baya baya iyi. Şöyle bir basic paketi bir daha açmak istiyorum. Raspberry çıktı. Bunu da hiç denememiştik. Şunu da bir ekmek istiyorum hemen hızlıca. Bunu da göstermiş oldum. Patlıcanımız bu arada baya baya büyümüş. Şöyle şu raspberry'yi de yanına ekelim. Hazır burada Godly Sprinkler varken hızlıca büyüsünler. Şöyle bir markete bakmak istiyorum. Belki nadir bir meyve falan gelmiştir de hiç gelmiyor abi. Vallahi ben iki yüz saattir bakıyorum ama hiç aradığım bir meyve gelmedi. Bir tane Dragon Fruit gelmişti galiba ama başka hiçbir şey gelmedi adam akıllı. Şöyle bir görev daha aldım hemen. Ne diyor? Yaban mersini bul diyor. Hemen bulalım. Aa, yaban mersini dur. Bende yokmuş şu an. Hemen gidip toplayayım ya. Bu videoda herhalde elli tane görevi yapar ve premium pack'i de açarız. Onu da göstermiş oldum bu videoda. Böyle donmuş yaban mersinleri falan var derken ne oluyor abi? Evet gördünüz bakın bu arada şu an kar yağıyor. Ve kar yağdığı zaman bunlar donuyor ve bunlar donduğunda daha çok para ediyor. Böyle ara sıra eventlerde oluyor oyunda. Şöyle bakayım blueberry ne kadar diyordu? iki nokta altı mı? iki sıfır beş mi? Ne kadar istiyordu? En az iki kilo diyor. Tamam iki kilo var mı da bende? Dur bakayım. Aynen var. Şöyle donmamış falan varsa onu vereyim de. Aha var bir tane. Tamam bunu vereyim. Çünkü donmuş daha çok para ediyor da paraya ihtiyacım yok zaten ya. Bu arada karakterim titriyor abi soğuktan. Şuna bak, karakterim titriyor. <laughs> Bana bir paket daha verdi. Hemen onu da açalım şöyle. Bu sefer cranberry çıktı. Cranberry de oyuna yeni eklenen bir şey. Hemen onu da beklemek istiyorum. Bu arada patlıcanımız büyümüş ve ağaçta patlıcan meyvesi olmuş. Bakın abi şunu alabiliyorum. Ama donmuş verecek bana bunu. Bakayım bir. Yo, donmuş vermedi. Donmamış herhalde bu. Şöyle bu arada bu yeni meyvemiz raspberry de çıkmış. Şöyle bunları da toplayabiliyoruz. Bunlar da yaban mersiniyle aynı neredeyse. Şöyle abi görevlerimizi yapmaya devam edelim. Zaten görevler bayağı kolay. Ne diyor? Turuncu tulip istiyor. Hemen bende var bir tane. Altın var ama altını vereyim mi? Altını kabul etmeyebilir ya. Normal vereyim dur. Şöyle abi şunu verdik. Bize bir paket daha verecek. Ben paketleri biriktireceğim abi. Böyle yapabildiğim kadar toplayayım. Ondan sonra topluca açarız bunları. Benden domates istiyorlar. Rainbow'u kabul eder mi ya? Rainbow domates var çünkü benim üzerimde. Bunu vereyim mesela. yedi yedi tamam. Fark etmiyor ona.
Şöyle bir paket daha verdi. Mısır istiyor en az iki kilo, o da var herhalde. Bakayım, aynen var. Benim inventörüm biraz karışık, o yüzden her şey var. Şöyle bir paket daha aldık. Dafodil diyor. Dafodil. Dafodil olmayabilir ya. Varmış. O da varmış. Vallahi her şey var inventörde. Şu dafodili de verelim. Bu sefer çilek istiyor. Çilek de vardı. Çilek baya baya var hem de. sıfır otuz beş mi istiyor? Tamam, sıfır otuz beşlik var hemen. Bunu al abi. Kaç tane olmuş şu ana kadar? Görün bakın, yedi tane toplamışız. Yaban mersin istedi. Hemen onu da verelim. Ay, yaban mersin yazdım ya. Blueberry. Ne kadar diyor? sıfır yirmi beş diyor. sıfır yirmi beş var bende. Tamam, şunu verelim. sıfır yirmi yedi elli. dört kiloluk bambu istiyor. Bende bambu vardı bayağı ya. yirmi bir kiloluk var ama. iki dakika ekeyim. Zaten bambu hemen çıkıyor bildiğiniz üzere. Dur ya, ekeyim bunu. P C D'de varmış bu arada ama bir kilo. bir kilo olmaz ki, dört kilo lazım. Neyse şu, şu sprinkler'ı koyalım. Zaten hızlıca büyür bunlar. dört kilo mu verdin? bir kilo geldi bana. Yo, dört kiloymuş. Tamam tamam, dört kilo gelmiş. Ben de yanda bir kilo yazıyordu da ondan şaşırdım. Tamam. Şu hemen şöyle dört kiloluk bambumuzu da aldık. Hemen gidip bunu verelim. Böyle bunu al dedim. Bana bir paket daha verdi. Yine bambu istiyor abi. Nereden bulayım ben sana bambu ya? Panda mısın sen ya, nesin? Benim bambum büyümüş mü bakayım? Daha büyümemiş, yüzde kırkta. Şu an bir dakika. Ben bulacağım abi onu. Yarım saattir onu arıyorum. Neydi o ya? Sulama kabı. Heh, dur, nerede? Ha bu arada bende üzüm de var bu arada. Bir takipçim hediye etmişti yine. Görün bakın, bir üzümü de göstermiş oldum. Yani ağacı yok ama üzüm var işte burada. Aha buldum, tamam tamam buldum. Hemen şöyle sulama kabıyla sulayalım bunları. Şöyle görün bakın, topladım bambumu, ne kadar et? beş kilo. Tamam, beş kilo yeter bize. Böyle hemen bambumuzu verelim. Aa, bambu baga girmiş herhalde. Islak havuç mu istiyor? Islak havuç ben nereden bulayım sana ya? Tulip mi vereyim? Tulip nereden bulayım oğlum sana? Islak havuç istiyor benden. Ben ıslak havuç nereden bulacağım abi? Ben hiç havuç falan ekmedim ki. Ha bu arada Easter Event'ten kalma burada havuçlar var. Görün bakın, donmuşlar falan. Bunları almıyorum abi, dursunlar. Şöyle bakın, patlıcanlarımız büyümüş. Şöyle bunları toplayalım ama bunlar biraz küçük sanki ya. yedi kilo patlıcan güzel abi. Evet ve bu arada K C sağ olsun, görün bakın ıslak havucu bulabildim. Yani bende hiç yok ama onun tarlasında varmış. Hemen şunu da verelim. Adamın tarlasına baksanıza zaten. Hayvanat değil de ne bu? Bitki bahçesi. Hayvanat bahçesi. Garip bir şey ya. Baksana her şeyden var. Elma var, kocaman mango var. Bu ne? Easter egg var. Sonra başka neler var? Kaktüsler var bir sürü. Hindistan cevizi var. Dragon fruit var. Her şey var vallahi adamda. Hatta bakın bu Easter Event'ten kalma Candy Blossom da var. Görün bakın buradan. Bunlar da baya baya para ediyor. Böyle bir sonraki görevimiz de domates. Hemen domates vardır bende. Var bir tane. Çok büyük ama ya. Neyse vereyim gitsin. Abi yine domates istiyor. Ne bu domates sevdası ya? Bende bir tane vardı domates. Ekmiştim ben. İlk videoda ekmiştim galiba. İlk video mu? İkinci video mu? Şurada aynen. Tamam. Bu domatesi alalım verelim. Abi şaka gibi rengarenk mi geldi bana bu domates? Yoksa gelmedi mi? Domates yok benim envanterimde şu an. Heh var. Tamam tamam. sıfır altmış beş herhalde oluyor. sıfır elli beş mi ne istiyordu? Abi o görev yaptım mı ben? Ne oldu? Görev değişti bir anda. Mısır istiyor bu sefer de. Mısır üç kilo yok maalesef. Ama benim mısırım da vardı sanki. Aynen. Şurada bir tane mısır var. Belki üç kilo falan gelir.
bir nokta yetmiş sekiz geldi. Ben üç kilo mısır bulmam lazım benim. Bunu da aldım. Bakalım bu ne kadar? iki altmış dokuz. Abi bu ne? Bu mısırlar ne? Evet ve bu arada cranberry'miz de büyümüş. Cranberry bu arada vişneymiş abi. Ben de diyorum ne bu ya? Şöyle bir bakalım, satalım bakalım bunları. Ne kadar para ettiklerine de bakmak istiyorum. Şöyle satayım diyeyim mesela bunu. üç yüz on altı para ediyor. Bir de başka yeni gelen ne vardı? Patlıcan vardı. Bir patlıcanı satalım. on iki kilo patlıcan. Şuna bak abi. Bunu satalım. Ne kadar para edecek? doksan üç bin para ediyor. Çok iyi. Bu arada dokuz tane paketim olmuş. Ben bunları hızlıca açmak istiyorum. Görün bakın şöyle. Hatta skipleyelim direkt. Raspberry çıktı bir tane. Cranberry çıktı. Yine patlıcan çıktı. Yine patlıcan çıktı. Durian çıktı. Durian ne ya? Durian. Dur bakayım bir bunu da ekelim. Durian. Bu ilk defa geldi. Hemen şunu da bekmek istiyorum. Bunu nereye ekelim? Bunu da mısırımızın yanına ekelim. Bakalım mısırımız büyümüş. Hadi üç kiloluk bir mısır. Ha bu büyük herhalde. Bu büyük, tamam güzel. Bir bakayım ne kadarmış o mısır. Abi iki yirmi üç mü? iki altmış dokuz mu? Ya iki buçuk kiloymuş. Abi üç kilo mısır nereden bulacağım ben ya? Şöyle abi durian'ı şöyle sulayalım. Hızlıca büyüsün. Şöyle mısırı da bir sulayalım da belki daha hızlı falan çıkar. Evet bu arada ağaç baya baya hızlıca büyüdü. yüzde kırka kadar geldi. Şöyle biraz daha sulayacağım ki daha hızlı büyüsün. Ve herhalde büyük bir mısır geliyor. Tamam dur. Bu en az üç kilo var abi. Ben mısırdan anlarım abi. Bu en az üç kilo. Şöyle şu durian ağacımıza daha da sulayalım. Şöyle mısıra da gelsin birikten de o da büyüsün. Ve toplayalım bakalım bu ne kadar. Hadi üç kilo olsun. Ne kadar, hangisi ki? Abi yine üç kilo yok. Benim bildiğim şu Godly Sprinkler'ı mı yapınca sanki bunu koyunca mutasyona uğruyordu ve daha çok çıkıyordu. Şöyle ikisine de gelecek bir şekilde şundan koyalım. Evet görün bakın Godly Sprinkler koydum ki daha mutasyonlu falan çıksınlar. Daha büyük çıksınlar. Şöyle bir mısır çıkmış da bunu alabilecek miyim? Hadi üç kilo olsun abi, yeter artık. Yine üç kilo değil tabii ki de. iki elli falan var full ya. Şu durian ağacı bu arada neredeyse tam büyüyecek. Onu da bir gösterelim bakalım ne meyvesiymiş bu. Abi tamam, devasa bir mısır geliyor bak, görebiliyorum bu devasa. üç dört kilo var bu kesin, eminim. Abi şuna bak, bu ne kadar büyük. Abi tamam tamam, görevi yaptık tamam. Bu herhalde artık etmesi lazım, dört kiloymuş bu, çok güzel. Hemen şöyle verelim şunu bitkimize. Abi yine üç kilo mısır istiyor. Bir dakika, bug'a girmiş olabilir, bir dakika. Ha tamam, karpuz istiyormuş. yedi kilo karpuz istiyor. Bende karpuz var mı? Yok ama tohumu var. Karpuzları ekeyim, onu da, onlar da büyüsün. Hatta hazır burada sprinklerımız varken oraya ekelim. Bu arada durian ağacı büyüdü ama meyve verdi mi? Aynen verdi. Bu ne? Garip bir meyve, ne bu? Ha, bu arada K C D'de karpuz varmış. dokuz kilo, tamam çok güzel. Şöyle abi hemen şu karpuzu da verelim. Al şu meyveyi, bize bir paket daha ver. Kaç tane paketim oldu? Bakayım altı tane var şu an herhalde. Aynen altı tane var. Şöyle kalanları bir açmak istiyorum abi. Raspberry çıktı. Cranberry çıktı. Çöp çıktı. Yine patlıcan çıktı. Ve son paketimizi açalım. Ne çıkacak? Cranberry çıktı. Yani bu diğerlerinin gelme şansı çok düşük herhalde. Şu Lotus'tur, Venus Flytrap'tir. Bir de bu Rainbow Sect diye bir şey var. Bunlar ne acaba ya? Ne istiyor? sekiz kilo bal kabağı istiyor. Ben de bal kabağı olması lazım sanki. Sanki evet var. Evet ve hemen şu bal kabağını verelim abi. sekiz kilo, bendeki on bir kilo zaten. Şimdi ne istiyor? Elma istiyor. Bende elma vardır üç kilo. Kesin aynen var. Şunu da verdik. Yine bambu istiyor. Aha var, tamam bambum var. Al al. Hazırlıklı geldim bu sefer. Islak havuç istiyor yine abi. Ben ıslak havuç nereden bulayım sana ya? Şöyle bu arada durian meyvesi büyümüş. Bu durian ne acaba ya? Ayva mı ne bu? on iki kilo durian. Herhalde baya baya para ediyordur bu. Hemen şöyle bir satmak istiyorum. Ayva herhalde ya. Ayvaya benziyor çünkü.
Şöyle bir satalım ayvayı. on iki bin etti. Güzel. Evet, bu arada ben bir günlük görevlerime bakayım derim. elli tane çilek topla diyor ve yüz tane blueberry topla diyor. iki tane seed paketi veriyor da bu seed paketi bizim bu görevlerden kazandığımız seed paketi mi? Şöyle üç tane varmış orada, bunları da açalım. Yoksa farklı bir seed paketi mi? Benim bildiğim farklı. Ben o zaman bir günlük görevi de yapayım. O seed paketini de açmış olalım. Evet, bu arada benim merak ettiğim bir şey var. Ben bu çikolata sprinkler'ını önceki videoda gösteremedim. Bunun fiyatı ne kadardı? beş yüz bin mi ne? Ben bunu bir denemek istiyorum. Çünkü geçen videoda gösteremedik. Bari bu videoda gösterelim. Şöyle benim en pahalı meyvem nedir? Kaktüstür herhalde. Ya da kaktüs değil ya. Ne olabilir? Bir düşüneyim. Dragon Fruit olabilir. Tamam abi, Dragon Fruit'ün oraya koyayım o zaman bakalım bu çikolata sprinkler'ını. Ne kadar duruyor? Bir dakika duruyor ve şu an ne oldu? Aa bakın, Dragon Fruit'lerin böyle çikolatalı oldu. Ama benim boyum yetişmiyor ki şunları almaya. Heh tamam. Çıkayım ağaçtan. Toplayayım hepsini. Aynen topladım. Görün bakın, Dragon Fruit'ler çikolatalı oldu artık. Mesela